Bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox kapandı, evet, ben bir şeyini yaptım ancak girdim. Kuzenim yaptı bana. Bu arada arkadaşlar azıcık kastım. Bir şey olmaz inşallah. Orta sahadan direkt. Direkt direkt olmadı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar orta sahadan gol attım. Bak. Aa, direkten dönüyor arkadaşlar ya. Hop. Gol. Bu gol. İyi arkadaşlar, girmiyor. Hop. Ta şuradan gol atalım lan. Lan. Of. Ay kaleden o kaleden o kaleden. Vay. 90. Şimdi ben ayak ve işaret lazım, işaret ve top hızlı. O hepsini bitir. Tamam. Oğlum ne oldu lan bana böyle? Top niye vermiyorsun sen bana? Piç. Ben de top istiyorum. Top mu? 500 liramış. 500 lira yapıp sen arkadaşlar şey yap. İlk baş gidelim bir. Ta şeye gitmiştik. Nereye gidelim? O baya bir hızlı. Uf! Acık vurdu. Acıktan bir şey olmaz. Güzel. Benim bacaklarım niye bu kadar şey hızlı koşuyor? Koşmaya başlamışım lan ben. Hadi. Hadi açalım bakalım ne çıkacak bir top olarak. Güzel. Kırmızı top. Yeniden açalım. O güzel bir top gelsin. Hadi bir açıl. Yes. Uy, güzel lan. Dur, top nereden takılıyor bunu? Bir tane takılıyor işaret. Tamam dur. Ben topu nereden alıyorum? Seçiyorum. Bunu. Ben topu nereden seçiyorum ha? Sen şu gel sen. Sen daha pahalısın. Hop. Gol at. Bak parayı 4K yapıp sonra şunu geçeceğim. Uzaktan vuralım. Evet, daha çok geliyor.
Hadi lan buradan gole girelim. Uy, güzeldi. Yeniden. Aa, güzel. Çok iyi vuruyorum lan ben. Tam da 100 tutturuyorum hep. Hop. Hadi. Güzel. 4K'ya geçmiş. 13K olmuş. Hadi geçelim. Neler oluyor hayatta? Buradan gol girse yani çok şiş. Uy, aa, direkten döndü arkadaşlar. Yeniden vurdum. Aa, direkt 90'dan dönüyor bu ya. Dur acık yaklaşalım. Tam 98. Aa, geldi evet. Hadi 98. Sekme sekme. Arkadaşlar. Öbür bölümde geçtik. Öbür bölüm. Bu ne amına? Nasıl girecek böyle? Aa, sekti. Os. Nereye gitti? Ben geriye gideceğim 15.000 yapıp. Şu oturan. Oy! Girseydi o. Uf. 99. Sekme sekme işte. Dur ben ayarlayayım. Tamam. Oldu. Gol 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 bu. Değil mi ben gol ya. Hop, bu da gol. Aa! Aa, adamlar nereden vuruyorlar ezikler. Bunu bak. Orta sahadan atamıyordum ya. Bıy. Bak, buradan da atamıyordum. Daha kaleci buradan başlıyordu penaltı. Penaltı da. Uy. Güzel gol. Ben artık arkadan ya. Ama bak şuradan atamıyorum ben ya. Hop. Aa, ucundan kaçıyor. Ay diye diye. Demiş. Alırız kardeş. Bitti bitti bitti. Bebekler tam şuradan vuruyor. Kale içinden vuruyorlar bebeler. Bebeler. Ben de bırak. O. Gidelim biz aynı yerimize. Oğlum bak kaç tane hediye geliyor. Nokta da çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Uy! Güzeldi. Oğlum kafama geldi top. Acık da arkadan gidelim. Arkadan tam taşların olduğu yerden gol olursa. Anlamıyorum. Ama tam 100. Ben de tam 100. Uf, çok fena giriyor oğlum. Ah be, olmadı bu sefer. Dedim ben. Hop, tam 100 olması gerek. Evet, tam 100 oldu. Aa, olmayacak. Abi. Oluyor mu? Arkadaşlar biliyor musunuz? Hep deprem oluyor. Yani benim İznik'te yaşıyorum ben. 4. oldu İznik'te. Kuzenlerim de 5. olmuş. Arkadaşlar depremler başlamaya başladı. Yani dikkatli olun. Yani akşam kuzenlerimle bana deprem oluyordu. Deprem oldu. Acayip bir sallandı. Ama yine de bir şey olmadı. Vuralım bir. Hop vurduk. Uy. Ben başka oyunlar oynayacağım ya. Yani arkadaşlar ben ilk defa deprem yaşadım bu yaşıma kadar. Ne oluyor? Şu an ben Orhan Gazi'deyim. Evet, çıkalım şöyle. Para bişle, bili bişle. Aa, kim var burada? Hadi bakalım. Bunu oynayalım ya. Girelim.
Ne oldu lan öyle? Sallantı mı oldu? Ufak bir sallantı oldu galiba. Ay. Ne oldu lan? Allah'ım sen. Şaka maka da değil. Arkadaşlar galiba ufacık bir sallantı oldu. Nasıl atılıyor bunda? Alt. Telefon kasıyor. Telefon kastı. Ha, telefon kastı. Attım attım attım. Gele gele buraya. Ama kasmam lazım. Çok donuyor bu ya. Atalım mı? Kendim attım. Oğlum şimdi daha yeniden bir bayağı bir fırlatsam bayağı bir bomba var. Oo, onu sikeyim kötü. Yeniden bir yapsam bayağı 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 bayağı. Aa. Az oldu, az az. Oo, topluyorum topluyorum, enerjimi topluyorum, hop. Rezil oldu. Ya ben bunu oynamayacağım. Arkadaşlar ne oynasak ya? Arkadaşlar bayağıdırdan video atmıyorum. Yani video atma başlayacağım. <coughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar benden. Da bir sürü oyun oynayacaktık ama oynamak istemiyorum şu anda. Bay bay.